Ş sesini öğrenelim. Ş harfi, küçük Ş harfi, büyük Ş harfi, Ş harfi Ş sesinin sembolüdür. İşaretleyelim, çizelim. Adında Ş sesi bulunan varlıkları örnekteki gibi işaretleyelim. Kuş adında Ş sesi var. Ayna Ş sesi yok. Şemsiye Ş sesi var. Şapka Ş sesiyle başlıyor, var. Şişe iki tane şi, şe, iki tane ş sesi var. Baston ş sesi yok. Sinek ş sesi yok. Baykuş, baykuş sesi var. Eşek içinde ş sesi var. Bu iki kutuya adında ş sesi bulunan başka varlıklar çizelim. Ben kuş ile şapka resmi çizdim. Siz de başka varlıklar çizip boyayabilirsiniz. Ş harfini yazalım. Ş harfinin yazılışını izleyelim. Harfi parmağımızla ok yönünde takip edelim. İçi boş verilen Ş harfini yazılış yönüne göre renkli kalemimizle çizelim. Ş harfini yazalım. Şeftali Ş sesiyle başlıyor. Harfimizi Ş diye seslendireceğim. Ş harfi 1, 2 hareket ile bu şekilde yazılır. Ş diye okunur. İçi boş verilen Ş harfimizi şu şekilde içinden takip ederek çiziyorum. İki hareket ile. Şimdi boyayacağım. Ben kırmızı ile boyadım. Siz başka bir renk kullanabilirsiniz. Şimdi küçük Ş harfini kılavuz çizgi aralıklarına yazalım. Alt aralığı kullanacağız. Önce noktalı çizgiler üzerinden giderek küçük Ş harfinin yazılışına elimizi alıştıralım. Bu şekilde bir, iki hareket ile yazıyoruz ve Ş diye okuyoruz. Böyle elimizi noktalı çizgiler üzerinden giderek alıştırıyoruz küçük Ş harfini yazmaya. Bu şekilde küçük Ş harfi Ş, Ş sesinin sembolüdür. Ş diye okunur. Şeftali, şemsiye, şeker, şimşek, şişe gibi kelimeler Ş sesiyle başlar. Bir de sonunda Ş sesi olan kelimeler vardır. Yaş, kuş, taş gibi kelimeler. Bu şekilde elimizi alıştırıyoruz. Diğer satırı da üzerinden giderek tamamlayalım ve artık kendimiz yazabiliriz. Elimizi alıştırdık. Bir, iki hareket ile küçük Ş harfini yazıyoruz. Ş diye okuyoruz. Bir satır daha yazalım.
Diğer satırları da siz tamamlayın. Kılavuz çizgili defterinizde kullanabilirsiniz. Büyük Ş harfini yazalım. Büyük Ş harfinin yazılışını izleyelim. Harfi parmağımızla ok yönünde takip edelim. İçi boş verilen Ş harfini yazılış yönüne göre renkli kalemimizle çizelim. Ş harfini yazalım. Büyük Ş harfi de 1, 2 hareket ile bu şekilde yazılır. Ş diye okunur. Şemsiye Ş sesiyle başlıyor. Büyük Ş harfi içi boş verilen boşluklardan giderek tamamlıyoruz. Şimdi boyayacağım. Ben yeşil ile boyadım. Siz başka bir renk kullanabilirsiniz. Yeşil de içinde ş sesi olan bir kelimedir. Büyük Ş harfi de böyle. Kılavuz çizgi aralıklarının hem üst hem alt aralığı kullanılarak yazılır. Büyük Ş harfi ş sesinin sembolüdür. Şemsiye ş sesiyle başlıyor. Şakir, Şenay, Şule, Şırnak gibi kelimeler özel isimdir. Büyük Ş harfi ile başlayarak yazılır. Şırnak bir ilimizin adı. Şule, Şenay, Şakir gibi kelimeler de özel isimdir, kişi adıdır. Bu şekilde elimize alıştırdıktan sonra artık kendimiz boş yerlere büyük Ş harfini yazabiliriz. Bu şekilde büyük Ş harfi iki harekette yazılır. Diğer satırı da siz tamamlayabilirsiniz. Kılavuz çizgili defterinizde kullanın. Ş harflerini bulalım, boyayalım. Ş harfleri 1, 2, 3 tane, 1, 2 tane küçük Ş harfi, bir tane de büyük Ş harfi var. Şimdi boyayacağım balonlarını. Büyük Ş harfinin balonunu turuncuya, küçük Ş harflerinin balonlarını yeşile boyadım. Siz başka bir renk kullanabilirsiniz. Ş harfi ile hece, sözcük ve cümleler oluşturalım. A, Ş, Aş, Aş, Aş. E, Ş, eş, eş, eş. İ, Ş, iş, iş, iş. Ş, A, şa, şa, şa.
Ş, E, Ş, Ş, Ş. Ş, I, Şi, Şi, Şi. Ş, I, Ş, Ş, Ş. Ta, Ş, U, Şu, Şu, Şu. Ta, Ş, taş, taş, taş. B, Ş, beş, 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 beş. Beş. Bir elimizde beş parmağımız var. Beş. Şarkı, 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 şarkı. Şu, le, şule, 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 şule. Şule burada bir kişi ismi, yani özel isim olduğu için başındaki Ş harfi büyük yazılır. Şule. Şule şarkı söylemiş. Ar, ka, daş, arkadaş, arkadaş, arkadaş.
Şem, si, ye, şemsiye, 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 şemsiye. Şenay'la arkadaş olduk. Şenay özel isim olduğu için özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Şenay'la arkadaş olduk. Akşam komşu gelecekmiş. Dedem çarşıdan yemiş almış. Şermin başkan seçildi. Sınıf başkanlarını sınıf arkadaşlarımızın oyları ile seçiyoruz. Kim daha çok oy alırsa o başkan oluyor. Şermin başkan seçildi. Rüzgarda şemsiyem kırıldı. Aşırı rüzgarlı havalarda dışarıda dolaşmak doğru değildir zaten. Rüzgarda şemsiyem kırıldı. Şimdi ş sesi ile bir metin okuyalım, yazalım. Metnimizin adı Şenay. Şenay. Şenay Kıbrıs türküsü söyledi. Arkadaşları türküyü dinledi. Türküye eşlik ettiler. Şenay'ın sesi mükemmeldi. Arkadaşları Şenay'ı alkışladı.
Şenay. Şenay Kıbrıs türküsü söyledi. Arkadaşları türküyü dinledi. Türküye eşlik ettiler. Şenay'ın sesi mükemmeldi. Arkadaşları Şenay'ı alkışladı. Şimdi ş sesi ile bir metin okuyalım. Metnimizin adı Şenay ile Şeyma. Şenay ile Şeyma. Kış yaklaşıyordu. Şenay ile Şeyma anneleriyle çarşıya gittiler. Kendilerine kışlık elbise baktılar. Annesi çeşit çeşit kazakları inceledi. Kendisine gri kazak aldı, Şeyma'ya bere, Şenay'a ise kaban aldı. Aldıkları giysiler onlara çok yakıştı. Siz de Şenay ile Şeyma metnini tekrar sesli sesli tekrar tekrar okuyup okumanızı güçlendirin. Bu metni isterseniz kılavuz çizgili defterinize de yazabilirsiniz ve yazınızı geliştirip, yazınızı güzelleştirip yazı alışkanlıklarınızı ilerletebilirsiniz. İsterseniz bu resmi bakarak aynısını resim defterinize de çizebilirsiniz.